Ne demek evleneceğim? Ne demek evleneceğim? Çıkar bu fikri aklından. Asla izin vermem. Ha senin verdiğin bir söz var bir kere. Onu unutma.
Ana bak hala babamın yasını tutarsın. Evet. Ama bu verdiğin karar doğru değildir. Ben sana bu işin olmayacağını söyledim. Ama sen beni dinlemedin. Sana kaç kez Esma ile beni baş göz etme dedim. Bu işi unutacaksın ana. O kadın benim kardeşlerimden birini yatağa, birini toprağa gömmüştür. Onun hükmü çoktan verildi. Şimdi ver kızı çekip gideyim.
Kızımın ismini ağzına almayacaksın.
Ver kızı bana!
Kızımın karşısına çıkmayacaksın.
Sen hamile kaldığını neden koşa koşa gidip Mehmet'e söylemedin?
Anne şaştım kaldım zaten. Bak her şeyin altından bir anlam çıkarma ne olur gözünü seveyim ya.
Eğer bu çocuk doğarsa sen o eve, o hayata mahkum olacaksın.
İnsan kaderindeki kişiyle karşılaşınca hayat seni o kaderin içine yakandan tutup öyle bir çekiyor ki. O zaman sen bile şaşırıyorsun. Ve anlıyorsun. Hayat bu kişi benim kaderimdir dedirtiyor sana.